İyi günler arkadaşlar. Teknolojikman nokta net'in ilk videosuna hoş geldiniz. Bu ilk videoda çok sıradan bir problem olan ancak çoğu kişiyi rahatsız eden ve çözümünü internette aradığı bir sorunu anlatacağım. Sorunumuz ağ bağdaştırıcıları. Format atıldıktan sonra ağ bağdaştırıcı problemi herkesin başına dert olmuştur. Çok basit olmasına rağmen internet sitelerinde anlatıldıkça anlatılmıştır. Size sadece kısa bir sunum ile bunun ne kadar basit olduğunu anlatacağım. Şu an bilgisayarımızda ağ bağdaştırıcısı kurulu değil. Kenarda gördüğünüz şekil sizde farklı olabilir. Lütfen önceden Wi-Fi tuşunuzun açık olup olmadığını kontrol edelim. Wi-Fi tuşumuz açıksa ve hala böyle bir işaret alıyorsak ağ bağdaştırıcı problemimiz devam etmektedir. Teknolojikman nokta net'ten teknoloji rarını indirerek içinde bulunan setup'ı masa üstüne çıkartalım. Masa üstüne çıkardıktan sonra setup'ın üstüne çift tıklayarak güvenlik sorusuna evet diyerek bekleyelim. Unutmayalım, programımız Intel tarafından onaylanmış bir programdır. Kendi programıdır. Ve bütün bilgisayarlarda işe yarayacağından emin olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şu an kurulumumuz tamamlandı. Ve gördüğünüz gibi şu an Wi-Fi'miz aktif oldu. Ağ bağdaştırıcımızı da açalım. Evet. Ağ bağdaştırıcılarımız da hazırlandı. Test için kendi Wi-Fi'mize bağlanalım. Evet. Ve gördüğünüz gibi videomuz burada sona erdi. Önümüzdeki çözümlerde görüşmek üzere. İyi günler dileriz.